Merhaba arkadaşlar. Bugün altmış dokuz doksana Şok Market'ten ASONİC marka T W S yüz otuz modelli kulaklığı aldım. Bu kulaklıkta yaşadığım bir problemle ilgili sizi bilgilendirmek istiyorum. İlk olarak şu arkadaki düğmeye bir kere basıyoruz. Gördüğünüz gibi cihazdan ışıklar yanıyor. Tek kulaklıktan ışık yanıyor. İkinci kulaklıktan mavi kırmızı ışık yanıp yanıp sönüyor. E, bu bir arıza bilgisidir. Bilginiz olsun. E, çözüm için şöyle yapmanız gerekiyor. İlk olarak yanıp sönen kulaklığımızı çıkarıyoruz. E, bir iğne yardımıyla çiziyoruz bu şekilde. Şu sarı kısımlarda e, çizik olduğunu görmeniz gerekiyor. Ve çizdikten sonra yerine oturtuyoruz. Gördüğünüz gibi ışıkları söndü. Ve düğmeye bastığımızda sabit ışık, kırmızı ışıklar yanıyor. Bu şekilde sorunu çözebiliyorsunuz. İlk olarak kutuyu açalım. Burada kulaklığımız mevcut. İçerisinden bir şarj kablosu çıkmakta. Şimdi burada yapmamız gereken arkasındaki tuşa bir kere basıp cihazın açılmasını beklemek. Koruma kılıfı olarak tabir ettiğimiz kutuda kendinden üç yüz miliamperlik bir power bank'i bulunuyor. Şu ışıklarda bilginiz olsun, cihazın şarj ettiğine dair ışıklardır. Kulaklıkları çıkaralım. Şu şekilde ışıkları yanmaya devam ediyor. Bir tanesinin ışığı söndüğünde iki cihaz birbiriyle eşleşmiş oluyor. Ve bu şekilde telefonumuzdan Bluetooth'u açıp taratma yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi A S T W S yüz otuzu buluyor. Ve bu şekilde bağlantı sağladığımızda iki kulaklık da aktif bir şekilde çalışmış oluyor. Evet, gördüğünüz gibi bağlandı. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.